Kasaba Kürt İntikam Tugayı'nın kontrolünde. Bunların çoğu yabancı uyruklu istihbarat elemanı. Serdar, çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Emredersiniz komutanım. Celil, ne oldu?
Dışarıda biri vardı komutanım. Buraya bakıp duruyordu.
Nerede?
General araca binince kayboldu şerefsiz. Komutanım, benim gözüm o herifi hiç tutmadı. Gözcülük yapmaya gelen biri gibi duruyordu.
Celil, hadi. Komutanı takip ediyoruz, hadi.
Abi araç geliyor. Hazır ol. Tamam da gelsin, bekliyorum. Hadi Berdan. Hadi Berdan. Hadi oğlum cesaret.
Ne yapıyorsun sen?
Komutanım. Komutanım beni dinlemeniz lazım. Beni dinlemeniz lazım komutanım.
Çekil! Dur lan!
Komutanım iyi misiniz?
Çok şükür iyiyim Serdar.
Kaçtı şerefsiz.
Kimdi bu? Neyin nesiydi?
Niyeti belli komutanım. Hedef sizdiniz.
Tamam Serdar. Ben iyiyim. Siz durmayın. Gidin şu çocukları evlerine götürün.
Emredersiniz komutanım.